Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün biyoloji dersinin ilk bölümü olan, ilk konusu olan canlıların ortak özelliklerinden anlatmaya çalışacağız. Şimdi burada gördüğümüz bir deniz yıldızı, bir mantar ve bir tane de öglenamız var. Şimdi tabi diyorsunuz ki bunların acaba nelere benzerdir? Kendi aralarında ne tür bir ortak özellikleri olabilir? Baktığımız zaman arkadaşlar deniz yıldızı bir hayvan, mantar, bildiğimiz mantar, bir tane tek hücreli öglenamız var. Şimdi bunların ortak bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Genel olarak incelediğimiz zaman arkadaşlar canlıların 8 tane ortak özelliğinin olduğunu görmüşüz. Bunlardan bir tanesi yapısal benzerlik, bir diğeri organizasyon, bir diğeri beslenme, solunum, boşaltım, duyarlılık ve hareket, üreme, büyüme ve gelişme ve hepsinin ortak sonu olan ölümle biten 8. ortak özelliğimiz var. Bunlara teker teker bakacak olursak canlılar arasındaki ilk özelliğimiz ortak olan yapısal benzerlik. Baktığımız zaman arkadaşlar canlıların hepsinin hücreden veya hücre gruplarından meydana geldiğini görmüşüz. Bu ne demektir? Baktığımız zaman arkadaşlar bazı hücreler az önce gördüğünüz öglena gibi tek bir hücreden oluşurken bazıları ise arkadaşlar bir insan gibi 100 trilyon hücreden oluşabilmektedir. Baktığımız zaman canlılar arkadaşlar birinci ortak özelliklerinin yapısal benzerlik olduğunu göreceğiz. Bütün canlılar arkadaşlar hücre veya hücre gruplarından meydana geliyor. Nasıl? Mesela bir öglenaya baktığımız zaman öglenanın bir tek hücreden oluşurken insan dediğimiz canlının 100 trilyon hücreden oluştuğunu göreceğiz. Hücreler kendi arasında benzer midir? Benzerdir. Çünkü hücreleri incelediğimiz zaman bunların yapısında DNA, RNA, protein, karbonhidrat, yağ ve su moleküllerinin olduğunu göreceğiz. İkinci bir ortak özelliğimiz organizasyondur. Organizasyon ne demek? Tek bir hücreye baktığımız zaman hücre içindeki organellerin kendi arasında bir organizasyona sahip olduğunu, çok hücreli canlılarda ise arkadaşlar hücreler arasında bir organizasyonun olduğunu göreceğiz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar hücreler bir araya geldiği zaman kendi aralarında organize oluyorlar ve doku ismini verdiğimiz bir organizasyon derecesine geliyorlar. Peki dokular bir araya gelince ne oluyor? Arkadaşlar dokular bir araya geldiği zaman organları oluşturuyor. Bir insan gibi düşünebilirsiniz. Organlar bir araya geldiği zaman arkadaşlar sistemleri oluşturuyor. İnsana baktığımız zaman hatırlayacaksınızdır. Solunum sistemi, boşaltım sistemi, dolaşım sistemi gibi birçok sistem vardır. Ve bunlarla ilgili birçok da organımız vardır. Peki sistemler bir araya geldiği zaman ne oluşuyor? Organizma dediğimiz bizi, yani canlıyı oluşturacaktır. Peki burada gördüğümüz sıralama bütün canlılarda ortak mıdır? Değildir. Baktığımız zaman arkadaşlar tek hücreli canlılarda organizasyonun burada bittiğini görüyoruz. Onlar da sadece hücre içindeki organeller arasında bir organizasyon durumu söz konusudur.
Şimdi şurada kısaca bir değinelim. Ne var burada? Atom ve moleküller var. Bunların birleşmesiyle arkadaşlar hücreler meydana gelmiş bitki tarafından bakarsak. Buradan arkadaşlar epidermis hücresini görüyoruz. Hücreler birleşmiş yaprağı, yaprak da birleşmiş arkadaşlar büyük bir ağacı oluşturmuş. Baktığımız zaman hücre, doku, organ, sistem, organizma. Organizmaya örnek ağaç verilebildiği gibi bir insana da örnek verebiliriz. İnsana baktığımız zaman arkadaşlar hücrelerimize örnek kan hücresi verilebilir, sinir hücresi verilebilir. Bunların bir araya gelmesiyle sinir dokusu, kas dokusu ismini vereceğimiz organizasyon meydana gelir. Daha sonra arkadaşlar bunların bir araya gelmesiyle sinir hücrelerinden beyin, kaslardan bakıyorsunuz kalp oluşmuş ve bunların birleşmesi sonucunda da arkadaşlar bir tane insan meydana gelmiştir diyoruz. Bir başka ortak özelliğimiz beslenme. Nedir beslenme dediğimiz olay? Canlılar enerjiye muhtaçtır. Peki bu enerjiyi nereden elde edecekler? Tabii ki besinlerden. Baktığımız zaman arkadaşlar canlıların besin elde etme durumlarına göre iki farklı kategoride toplandığını göreceğiz. Nedir bunlar? Bir tanesi ototrof beslenme, diğeri de heterotrof beslenme. Ototrof beslenen canlılar ihtiyaç duydukları besinleri kendisi üretebilmektedir. Bunlar iki farklı şekilde yapılıyor. Bir tanesi hepimizin çok eskiden bildiği bir olay olan fotosentez. Bir diğeri ise genelde öğrenci arkadaşların pek göz önünde bulundurmadığı kemosentez olayıdır. Kemosentez olayını bakteriler dediğimiz canlı grupları meydana getirebilirken fotosentezi bakteriler, algler veya mantarlar meydana getirebilmektedir. Heterotrof beslenmeye baktığımız zaman bu canlılar ise besinlerini dışarıdan hazır almak zorundadırlar. Çünkü bu canlıların fotosentez ya da kemosentez yapacak enzimleri bulunmamıştır. Bir diğer ortak özelliğimiz solunum. Solunum dediğimiz zaman arkadaşlar yanlış anlaşılan bir durum söz konusu. Buradaki solunum nefes alıp verme değil, az önce bahsettiğimiz beslenme sırasında elde ettiğimiz besinlerin ATP'ye dönüştürülmesi durumudur. Besinlerin oksijen kullanarak ya da oksijen kullanmadan ATP'ye dönüştürülmesine biz solunum, bir diğer ismiyle ise arkadaşlar hücresel solunum diyoruz. Hücresel solunuma baktığımız zaman burada arkadaşlar iki çeşit solunum meydana geldiğini göreceğiz. Bir tanesinde oksijen kullanılır, diğerisi arkadaşlar oksijen kullanılmayacaktır. Oksijensiz solunum besinlerden oksijen kullanmadan ATP elde edilmesidir. Oksijensiz solunuma Latince anaerob solunum ismi de verilmektedir. Peki oksijenli solunumun diğer ismi nedir? Aerob solunum.
Aerob solunumda ise arkadaşlar oksijen kullanılması zorunludur. Canlılardan bir kısmı sadece oksijen solunum yapabilirken bir kısmı oksijenli solunum, bazıları ise arkadaşlar ikisini birden yapabilmektedir. Bir diğer ortak özelliğimiz boşaltım dediğimiz özellik. Boşaltımda arkadaşlar metabolizmamız sonucunda oluşan atık maddeler dışarı atılmaktadır. Bu boşaltım olayı de eğer meydana getirilmezse arkadaşlar iç dengemiz, yani yine bunun da latincesini verelim, homeostazi bozulmaktadır. Canlılar bunu farklı şekillerde yapabilirler. Bitkiler mesela yaprak dökerekten bulundurdukları atık maddeleri dışarıya atabilirler. Ama bir insana baktığınız zaman bizde yaprak dökme söz konusu değildir. Bir diğer ortak özelliğimiz duyarlılık ve hareket. Şimdi genelde hareket dediğimiz zaman aklımıza bitkilerin hareket edemeyeceği gelir. Hayvanların hareket edebileceği gelir. Şimdi değerli arkadaşlar, duyarlılık dış çevreden gelen uyarılara karşı bir tepki verilmesidir. Biz bunu bitkilerde ışığa yönelme şeklinde görebiliriz. Ama bir kediye ekmek attığınız zaman ona gelen uyarı farklıdır ve onun da tepkisi bitkiden biraz daha farklı olacaktır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar alınan uyarılara karşı her zaman aynı şekilde tepki veriliyor mu? Hayır. Bitkilerde farklı, hayvanlarda farklı, hatta öglena dediğimiz tek hücrelerde bile farklı farklı olabilmektedir. Yine bitkilerin ışığa yönelmesi, öglenanın yer değiştirmesi, hayvanların avlama davranışları arkadaşlar duyarlılık ve hareket ortak özelliğine bir örnek oluşturur. Üreme. Üreme bir diğer ortak özelliğimiz. Yalnız arkadaşlar dikkat etmeniz gereken, üreme canlının ortak özelliği iken canlının hayatının devam etmesi için mutlaka gerekli bir özellik değildir. Yani üreyemeyen bir canlıya baktığımız zaman yaşamıyor diyemiyoruz. Peki üreme nedir? Üreme arkadaşlar bir canlının kendine benzer yeni bir birey oluşturmasıdır. Bu birey oluşturma süreci iki farklı şekilde gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi eşeysiz üreme, bir diğeri ise arkadaşlar eşeyli üremedir. Eşeysiz üremede tek bir canlıdan döllenme olmaksızın yeni bir birey oluşturulmakta iken eşeyli üremede arkadaşlar farklı canlılara ait üreme hücrelerinin döllenmesine bağlı olaraktan yeni canlılar meydana gelebilmektedir. Bazı bitkilere baktığımız zaman genelde annelerimiz bir dalını alıyor, bir tarafa ekiyor. Bunun ismi eşeysiz üreme iken arkadaşlar bazen de bakıyorsunuz ki farklı cinslerin laboratuvarda bir araya getirilmesiyle, farklı üreme hücrelerinin bir araya getirilmesiyle yeni canlılar meydana gelebilmektedir.
Bir diğer ortak özelliğimiz büyüme, gelişme ve ölüm. Baktığımız zaman arkadaşlar canlılarda büyüme, gelişme var ve bunların sonucunda da bir ölüm söz konusu. Yalnız büyüme dediğimiz zaman muhakkak aklımıza bir bitkinin büyümesi, bir insanın büyümesi gelmesin. Tek hücreli canlılar da büyüyebilmektedir. Nasıl büyüyor bunlar? Tek hücreli bir canlımız genelde hacimsel olarak bir büyüme eğilimindeyken arkadaşlar çok hücreli canlılarda hücre sayısının arttırmasına bağlı olaraktan bir büyüme söz konusudur diyoruz. Burada arkadaşlar canlılık faaliyetlerin durması olayı ise ölüm ismini verdiğimiz bir ortak özelliktir. Canlılara baktığımız zaman hani bazen duyuyoruz kimi canlı 200 sene yaşıyormuş, bazı kelebeklerin ömrü 2 gün diyoruz, sineklerden bir gün yaşayanlar var ama bunun yanında 200 yıl yaşayabilen kargalardan da söz ediyorlar. Her canlının arkadaşlar kendine ait bir yaşama süresi vardır. Şimdi konuyla ilgili birkaç örnek çözerek bilgilerimizi pekiştirmeye çalışalım. Bütün canlılarda hücrelerinde nükleik asit bulundurma, üreme olayı ile birey sayısını arttırma, metabolik artıkları uzaklaştırma, oksijensiz solunum ile ATP üretme özelliklerine hangileri ortaktır diye bir sorumuz var. Baktığımız zaman arkadaşlar hücrelere nükleik asit bulundurma, bu bütün canlıların ortak özelliğidir. Üreme olayı ile birey sayısını arttırma, bunu bütün canlılar arkadaşlar yapmak zorunda değildir ama arttırabilir. Metabolik artıkları uzaklaştırma, bunu canlımız uzaklaştırabilecektir. Oksijensiz solunum ile ATP üretme. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar canlıların bir kısmının oksijensiz solunum yaptığını, bir kısmının oksijenli solunum yaptığını, bir kısmının ise ikisini birden yapabildiğini söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar baktığımız zaman burada cevabımız B seçeneği olacaktır. Bir diğer örneğimiz yukarıda verilen özelliklerden hangileri tüm canlı türlerinin sahip olduğu temel özelliklerden biri değildir? Hücresel yapıya sahip olma. Bütün canlılarımız arkadaşlar hücresel yapıya sahiptir. Doğru bir ifade ama bize yanlışı soruyor burada, ortak olmayanı soruyor. Dış çevreden gelen uyarılara karşı duyarlı olma. Bütün canlılarda bu yine bir ortak özelliktir. Eşeyli üreme ile neslin devamını sağlama. Arkadaşlar az önce bahsetmiştik. Canlılar eşeyli ve eşeysiz üreme ile birey sayısını arttırabilir. Dolayısıyla bu bütün canlılarda ortak olarak gözlenen bir özellik değildir. Tüm besinlerin dış ortamdan hazır olarak alma. Yine arkadaşlar bu özellikte örneğin bitkiler göz önünde bulundurduğu zaman onlar besinlerini kendisi yapabilmektedir. Bu sadece heterotrof canlılar için geçerli bir özelliktir. Ve burada baktığımız zaman C seçeneği doğru seçeneğimiz oluyor.
Bir diğer sorumuz, tüm canlılar oksijenli solunum yapma, çok hücreli yapıda bulunma, aktif hareket edebilme, metabolik olayları gerçekleştirme özelliklerinin hangilerine sahip olmayabilirler? Oksijenli solunum yapma. Bütün canlılar oksijenli solunum yapmak değildir. Solunum olayı ortaktır ama oksijenin kullanılması ve kullanılmaması şeklinde arkadaşlar iki durum söz konusudur. Bu ortak özelliğimiz değil. Çok hücreli yapıda bulunma. Tek hücreli canlılar var, çok hücreli canlılar var arkadaşlar. Dolayısıyla yine bu da ortak özelliğimiz değil ki bize burada değili soracaktır. Aktif hareket edebilme. Aktif hareket arkadaşlar bitkilerde mesela söz konusu değildir. Bir hayvanlarda söz konusu. Dolayısıyla arkadaşlar bu canlılarda baktığımız zaman yine ortak olmayan bir özelliktir diyoruz. Metabolik olayları gerçekleştirme. Arkadaşlar metabolik olayları bütün canlılar ne yapmak zorundadır? Gerçekleştirmek zorundadır. Ama şurada 3 tane şıkta gördüğümüz olayı canlıların tamamında görmek zorunda değiliz. Cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3 diyoruz.